Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle tefal ekmek yapma makinesiyle reçel yapacağız. Malzemelerimiz çilek, limon suyu ve şeker. Şimdi başlayalım. Ekmek yapma makinemizin içerisinde ekmek yapma haznemiz ve onun pervanesi takılı olması gerekmektedir. Daha sonra çileklerimizi küçük küçük doğruyoruz ve makinemizin içindeki haznenin içine alıyoruz. Daha sonra üzerine şekerimizi ilave ediyoruz. Daha sonra şekerimizi ilave ettikten sonra makinemizi çalıştırıyoruz. Start düğmemize basıyoruz. Menüden reçel bölümünü buluyoruz. 17. bölümde reçel yapma kısmını ayarlıyoruz. Bunun için menüye basarak şuradaki kısmı 17'ye kadar getireceğiz. Gördüğünüz gibi 55 dakikada reçelimiz hazır olacağı söyleniyor. Ve başlat düğmesine basıyoruz. Sesi duyuyorsunuz. Kapağı açıp bakalım isterseniz. Karıştırmaya başladım. Biraz karıştırdıktan sonra limonumuzu ilave ediyoruz. Bir adet limonumuz. Gördüğünüz gibi karıştırıyor. Kapağımızı kapatıyoruz. Ve 55 dakika sonra reçelimiz hazır olacak. 55 dakika sonra görüşmek üzere. Ve süremiz doldu. Şimdi bakalım reçelimiz ne durumda. Gayet güzel bir koku. Gördüğünüz gibi. Şimdi biraz sıcak olduğu için kıvamı sulu gibi ama biraz durduğunda soğuyacaktır. Şöyle tadına da bakıyorum. Çok güzel olmuş.
Burada tek püf noktam meyvelerin küçük küçük doğranması. Çünkü döndürme pervanesi küçük olduğu için büyük olduğunda meyve döndüremeyecektir. Bu yüzden tavsiyem bu şekilde küçük küçük doğramanız ve öyle pişirmeniz.